Merhaba. Şimdi dur şöyle çekeyim, ışık da vursun bana. Çok uzun bir çekiş olmayacak çünkü gerçekten utana sıkıla çekiyorum. Şu an karşımda gördüğüm binanın içinden çektiğim videolarla mişir, mişir oldum. <laughs> Ama şimdi gizli çekiyorum resmen. Çünkü yorumlarda görüyorum, söyleyeceğim de hep söyledim böyle, tamam söyleyeceğim, bir yurttan ayrılayım, tamam adını da söyleyeceğim, yerini de söyleyeceğim falan filan diye. Şimdi o videodayız. Artık açıklama vakti geldi. Hazır mısınız? Yurdumun adı Nil Kız Öğrenci Yurdu. Durun. Şöyle gözüküyor ki. Ben şimdi gayet rahat bir şekilde geldim, tamam mı? Bahçesine falan filan da girerim dedim ama her yer açık, kapılar açık, görevliler orada galiba. Ve hiç kimse söylemedim ben YouTube'da böyle videolar çekiyorum falan filan. Hani, hani ondan böyle uzaktan baka baka çekiyorum anlayacağınız. Şu an yanımda başka bir yurt daha var. Açık olmak gerekirse bak Ankara'yı ben size anlatayım. on dokuzuncu sokaktayız. Sokakların isimlerini değiştirdiler. on dokuz yeni ismi. Ankara çok düzenli. Emek, Bahçeli Evler, Beş Evler ve Aşte, bunlar inanılmaz derecede çok kız öğrenci yurduna sahipler. Böyle her sokakta dört beş tane falan var. Özellikle de belli yerlerde. Mesela bu caddenin yukarısına çıktığınız zaman üçüncü cadde çıkıyor direkt karşınıza. Yani çok merkezde. Birazcık aşağı inince de direkt metro var. Birileri var buralarda. Alışkın değilim ben, bu değilim. Neyse, ben ilk geldiğimde çok şaşırmıştım yani Ankara'ya. Ankara'nın böyle oluşuna, çok düzenli oluşuna. Arkada başka kız öğrencinin reklamını yaparak yapıyormuşuz bu videoyu. Şu an fark ettim. <laughs> Aslında gidip içeride fiyatlarını falan sorup videoyu da çekebiliriz ama mesela reklam gibi mi düşünürsünüz, böyle samimiyeti bozulur mu falan diye düşündüm. Boş verin, ben size anlat- anlatırım anlatacağımı. Ben birinci sınıfta bundan iki sokak aşağıda kaldım. İkinci sınıfta bundan bir sokak aşağıda kaldım. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sınıfı bu yurtta kaldım. İnanılmaz memnundum. Birinci yurdumdan ayrılma sebebim iki kişilikti odaları. Tek kişilik oda istiyordum. Tek kişilikler üç dört tane odaydı. Öyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Mesela dört yıllık bir bölümde okuyor birisi. Gidiyor okul bitene kadar alıyor. Diyor ki yani ben memnunum. Hani böyle önceden ödeyince de uygun fiyata geliyor. E değişmeyi de planlamıyorum. O zaman dört yıl birden alayım diyor. Onun için alamıyorsunuz o odaları. O odalar full dolu oluyor. Neyse, sonraki yurdum iğrenç, re, leş. <laughs> Çok kötüydü. Çok soğuktu. O da çok salaktı. İnanılmaz kötüydü. Ses yalıtımı sıfır. Yandakinin her konuşmasına hakimim. Kızların sevgilileriyle kavgaları, aileleriyle kavgaları. Ya beynim şişmişti. O kadar kötüydü ki. Söylüyordum, yurt sahipleri hiçbir şey yapmıyordu. İnanılmaz derecede cimri ve para göz insanlardı. İçeriye girip de çekmeli miyiz acaba? Ondan sonra daha ne merak ederdi bir öğrenci buraya gelecek olsaydı diye düşünüyorum. Eğer arabayla geliyorsanız yollar tek yön olayı burada çok ilginç şey yapıyor. Tabelalara çok iyi dikkat edin. Her yol birbirine bağlanıyor. Böyle labirent gibi dikkatli gitmek lazım. Ters yöne girdiğiniz zaman sıkıntı yani. İlk ondan çok sonra yaşadım hatırlıyorum. Neyse, kalanını başka yerden çekeceğim.
Merhaba. Ay tipime bak ne kadar kaymışım. Nasılsınız bakın eski odama, Allah'ım yarabbim ne kadar temiz gözüküyor ya. Çok sinirli oldum ben bu duruma şu anda. Ben de çok temiz bakıyordum halbuki. Şu aslında poster gibi bir şey böyle. Nasıl diyeyim? Buruşuk buruşuk duruyor ya, aslında öyle olmuyor. Tamamen açıyorsunuz yapışkanını. Duvara yapıştırıyorsunuz ama ben yurtta kaldığım için hepsini açmamıştım. Ay çok salak gözüküyorum ama hava çok sıcak burada. Baksana maskenin üzeri karşıdan böyle masum masum bakıp imreniyordum. Dedim ki boşver gideyim de konuşayım. Geldim konuştum. Yurdun odaları birçoğu dolmuş zaten. Senin reklamına kalmadık dediler ki kalmadıklarını biliyordum. <laughs> Onun için zaten aslında çok söylemedim. Şimdi arayacaksınız, birçoğu dolmuş olacak zaten. Bu arada manzarası da böyleydi. Tam parka bakıyor. Manzarası efsaneydi ya. Şimdi düşünüyorum da inanılmaz güzel ışık açıyordu. Şey alıyordu. Ve hiçbir bina sizi görmüyordu. Şurada Şurada da bir tane şey var. Uyanık Kütüphane miydi adı? Böyle yedi yirmi dört açık kütüphanesi var. Böyle gece on ikiye kadar falan çalışıyordum. İki adım atıp yurda gelip uyuyordum. İnanılmaz güzeldi. Çok kullanışlıydı bu özellikleri. Ay, hadi yurt konuşmamıza devam edelim. Hiç yurdun içinden çekeceğimi düşünmemiştim. Kesin kapalıdır diye düşünüyordum ama açacaklarmış. Galiba öğrenciler geliyor. Ben de anlamadım. Dedi bir öğrenci kendi kendine. Gardırobı büyük mü diye sorun. Bu güzeldi mesela. İki kapaklı ama üç raf gibiydi. Sığıyordu içine bir sürü şey. Kitaplığı var mı diye sorun. Bir yurda taşınmadan öncesinde. Masası nasıl? Bak bu masanın şöyle şurası vardı. Şuralarına makyaj malzemeleri koyuyordum. Tık tık alıyordum falan. Çok kullanışlıydı. Memnundum gerçekten. Ondan sonra yatak. Altında baza var mı? Baza olmayan odadaysanız şu an yurtta değilsinizdir büyük ihtimalle. O farz gibi bir şey. Ayakkabılık. O normalde şu benim bu arada. <laughs> Benden miras. <laughs> Neyse ben götürmeyeyim, nereye götüreceğim yani diyerekten bıraktım. Ama olsa çok işinize yarar. Ama fiyatları da ucuz zaten. Ne bileyim kaç liraya hatırlamıyorum bile. Buzdolabı, mini buzdolabı. Aa, şu da benim. Her neyse. <laughs> Sonra banyosu da vardı. Banyosunu göstermişimdir bin kere. Ondan sonra, aa, benim jelim. O duruyor mu hala? Kız alsam mı acaba? Ama çoğu bitmiş. Sabun gibi kullanmışlar. Büyük ihtimal çok pahalıydı normalde. <laughs> Ama dökülür yoldan. İşte bu şekilde küçük bir banyosu vardı. Şurada da duş yersi var. Banyolu bir odada kalabilirseniz bulduğunuz için sizi tebrik ediyorum. Çünkü benim bulmam yıllar yıllarımı aldı diyebilirim neredeyse. Çok zor yani Ankara'da böyle yurt bulmak, tek kişi içinde de banyosu olan Genelde ortak kullandırtıyorlar. Ondan onu sorun. Bir yurt şey bir banyoyu kaç kişi kullanıyorsunuz diye sorun. Hırsızlık olmuş mu? Bunu nasıl soracaksınız bilmiyorum ama bu da önemli bir bilgi. Çünkü bazı yurtlarda inanılmaz derecede sıkıntı yaşıyorlar. Düşünsene bilgisayarını ne bileyim yani bilmem nelerini bırakıp gidiyorsun, bir geliyorsun yok, Allah korusun, çok kötü bence. Kaç milyarlık şeyler. Ay kollarım yoruldu. Ondan sonra daha ne sorun? Fiyatlarını sorun. Deyin ki ne kadar hacı. Ben aylık bin altı yüz lira. on ay geliyoruz. Yani on altı milyar veriyordum yıllık. Genelde yıllık olarak söylüyorlar size. Ve senet yapıyorlar, imzalıyorsun. Sonra işte aylar boyunca ödedikçe o seneti sana veriyorlar. Sen de yırtıp atıyorsun ödedim ben diye. Ondan sonra bu kadar rahat çekiyor olmam. Bundan önce kaldığım yurt bunun bir sokak altıydı. Oraya on beş bin ödüyordum. Bundan dört yıl önce. Bu yurtu bulduğumda buraya bin dört yüz ödüyordum. Yani bir milyar daha ucuzdu burası. Ve çok çok daha iyiydi. Çünkü Ankara kışın inanılmaz soğuk oluyor. İnanılmaz soğuk oluyor. O yurtta donuyorduk. Bu yurtta şortla geziyordum. Ocağın işte dışarı lapa lapa kar yağarken inanılmaz güzeldi. Ondan sonra yemekleri çok kötüydü ve yemekleri o kadar ellerinin ucuyla koyup, yani nasıl denir? Çok cimriydiler ya. Çok cimriydiler. Diyelim ki sen o gün yemeğe gelmeyeceksen bir tas pirinç koymuyorlardı içine. Hani onu bile soruyorlardı ve çok sinir bozucuydu. Böyle sürekli sana şey yapıyorlardı, psikolojik baskı uyguluyorlardı. Yemek bugün de mi yiyeceksin? Hmm, falan gibi oluyordu. Çok gerçekten sinir bozucu bir rezalet ya. Yani yurt müdürlerinin falan, yani sahiplerinin biraz bonkör olması lazım. Çünkü öğrenciyken zaten zor bir dönemden geçiyorsun. Sınavlar, arkadaşlarına kavgalar, ailenden uzaksın. Zaten karmaşık. Bir de onun üzerine yurttaki yük birinince falan çok sıkıntı oluyor. İnterneti sorun, sıcak suyu sorun aklıma gelmişken. Nelere izin veriyorlar? Mesela saç düzleştiricisi, kettle. Ya bazı yurtlar var benim bildiğim, diyor ki üçlü priz takamazsın. Anladın mı? Birden fazla şey şarj bile ettirtmiyorlar yani. Onları sorgulayın böyle ilk bakarken tabii ki de kötü yanlarını saymayacaklar size. Biz bunu da yapıyoruz, böyle eziyet ediyoruz, şöyle ediyoruz falan. Ya da odaya yiyecek sokturtmuyorlar falan. O çok sıkıntı. Acıkıyorsun, gece ders çalışıyorsun falan. Bunları kesinlikle sorgulayın. Ankara'da ne yurtlar var? İnanılmaz pahalı. Böyle ya inanılmaz pahalı yurtlar var. İnanılmaz şeyler de oluyor yurtlarda. Mesela pilates hocası geliyor, yoga hocası geliyor. Böyle ne bileyim çok ilginç. Böyle bilmem ne saatleri oluyor. Böyle brunch gibi hani akşam yemeğinden öncesinde kek dağıtılan versin falan. Böyle çok ilginç şeyler. Bunları duydum, görmedim tabii. Bunların fiyatları böyle otuz kırk milyar falan oluyor yıllık. Yurda taşınacağınız için ben biraz mutluyum şu an. Güzel günler çünkü. Yurtta çok ilginç olaylar oluyor. Çok ilginç arkadaşlıklar ediliyor. İyi değerlendirmeye bakın. Sürekli ailemi çok özledim falan demeyin. Öyle deyince daha bir bunalıyor insan. De deyin ki yani bu süre böyle geçecek. Bardağın o tarafından bakın. Özgürlük önemli bir <laughs> nokta. İstediğin zaman istediğin yere gidersin. Kafedir, bilmem nedir, şudur budur. Çalışmak için kütüphane. Ben kaç defa gecenin bilmem bir saatinde. Ama bak diyorum işte sürekli Oradaki kütüphaneye gidiyordum, oradaki kütüphaneye gidiyordum sürekli. O çok güzel bir duygu. Hani şimdi evde olsam nereye gidiyorsun, odanda çalış falan lafını duyarım ama burada uzakta olunca tam arayıp da söyleyince ha tamam tamam hani dikkatli dön falan deyip bırakıyorlar. Gözden uzak, gönülden uzak oluyor. <laughs> Okulunuza yakın bir yer bulun. Çünkü mesela diyelim ki böyle en eğlenceli, en sosyal yerin ortasında bir yurtta kalırsın. Tamam, güzel gözükür o an ama her gün gideceğin yer okulken o sosyal etkinlikleri yapacağın iki haftada bir belki, üç haftada bir belki. Ki zaten okulun civarında hep takılacağın için artık hayatın hep oraya endeksli oluyor. Yani arkadaşlarının o civarlarda yaşıyor, oralara gitmen gerekiyor falan. Hiç kullanamazsınız oraları. Okulun yakınlarında bir yer bulmaya çalışın. Bu şekilde ya, boş ver, alışırsınız. <laughs> Öyle. Hayırlı olsun yurdunuz. Görüşürüz. <laughs> Bay bay.